Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki önceki videoda PKXD'de yeni aldığım şato evini düzenliyoruz. İlk önce gidip o videoyu izleyin izlemediyseniz. Ondan sonra bunu izleyin, yoksa her şeyi kaçırmışsınız demektir. En son orada birinci katı yapıyorduk. Şimdi mutfaktan devam edeceğimi söylemiştim ve buraya mutfakta başka işimiz kalmadı ama sadece halı koyacağım. Halı koyup bitireceğim. Sonra bir tane başka oda var mı bilmiyorum ama şu tarafta sanki bir tane de oda vardı. Ona da bakıp oraya da ne yapsak diye. Aa arkadaşlar çok iyi bir şey buldum. O odayı ben boş bırakacağım ve size soruyorum. Shorts videomda soracağım. Sizce bu oda yan ne yapayım diye. Direkt yukarı kata geçeceğim bunu bitirdikten sonra. Bu odaya ne yapayım diye size soracağım arkadaşlar. Yorumlarda en çok beğeni alan yorumu o yoruma göre mesela eğlence odası yap, şarkı odası falan yap derseniz mesela o çok yorum al, çok şey çok beğeni alırsa bak <laughs> ya gel lan, çok beğeni alırsa o bir sonraki videomda onu o şey yapacağım. Lan halı malı koymuyorum ki. <laughs> Arkadaşlar gerçekten önceki bölümde de söylemiştim. Tabletten oynamak aşırı zor ya. Evet bu odayı arkadaşlar. Bu odayı size gösteriyorum şimdi. Bu odayı sizce ne yapayım? Evet bu oda böyle. Bu odayı sizce ne yapayım? Nasıl olur? Buraya ne odası yapsam? Şimdi ikinci kata geçeceğim arkadaşlar bu bölümde. Evet vay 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 çok iyi. Şarkı söyleyecektim, telif yemez. <laughs> Buralar biraz daha küçük. Buraları tuvalet yapmayı düşünüyorum. Hemen tuvalet eşyaları, banyo malzemeleri yani. Bir de pet yeri yapacağım arkadaşlar. Pet. Petler için hayvan odası yani. Bulabilirsem. Banyo eşyaları. Burada. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane tuvalet gel buraya. Tuvaletimizi koyalım. Param yok. Fakirim ama dıştan zengin gözüküyorum. Bu arada ben yaparken o diğer bölümdekine karşılaştığında 50-50 para vererek yükseldi şu anda. Yine giderse bence. Yine gitse bile iyi. Buraya bir tane çocuk tuvaleti koyayım. Duş koyalım.
Bu arada illa bu videoda orayı ne yapacağınızı yazmak zorunda değilsiniz. Shorts'uma da gidip yazabilirsiniz. Bu videodan hemen sonra paylaşacağım onu da. Biliyorsunuz ki ben aksatmıyorum. Arkadaşlar bir de yorumlarda şunu hatırlatabilir misiniz? Ben bir tane seri demiştim şunu bunu yapacağız diye. Neydi o seri? Onu bir gün sonra şu seriye devam edeceğim demiştim ama hangi seriydi? Hatırlayanlar varsa yazsınlar yoruma, onu da devam edelim. Sanki bir şey demiştim şu seriye falan devam edeyim diye. Neyse onu boş verin. Şimdi arkadaşlar burası. Aslında bu ev şu anda iki katlı ama bu bölümde de bence üçüncü katta bitecek. Şu katlar olduğu için orada bahçeli katlar var. Oralara şey yapacağım da o yüzden. Oraları çok odam falan yapmayı düşünmüyorum da. Bu arada oda demişken ben kendi odamı nereye yapacağım acaba? Oda yok vallahi, yukarı yapmak zorundayım. Herkes buraya yapıyor. Buranın duvarı değişmiyor mu acaba? Yani şöyle yapınca oluyor galiba. Şimdi duvarlar dediğimiz zaman da şura. İkinci kattayız. Buranın duvarları olacak. Saydık. Hah, değişiyor. Vallahi değişiyor. Tamam, orası bahçe olsun. Burası da benim odam olsun. Pembe yapacağım tabii ki. <laughs> Pembe her şey olarak. Tamam diyelim. Sonra yere geçelim. Zemin yani. Zemini de çilekli. Değil. Bunu boyayamıyorum pardon. Şimdi burada olduğu için mecbur yine çilekli yapacağım. Param olmadığı için <laughs> boyayamıyorum. Tamam. Şimdi buna geçebiliriz direkt. Şimdi bu odada benim odam. Kendi odamı nasıl tasarlarım? Bu arada yarışmalar da gelebilir yani. Bu evi ben çok seviyorum. <laughs> Daha oturmadan ben seven Ebrar. Ne. Bu arada çocuk odası, çocuk odası da yapmadık lan. Neyse ya, sonra yaparım. Şimdi buraya bir tane bilgisayar masası falan koyacağım. Dur, video odası yapacaktım lan ben. Harbiden. Şuraya yapabilirim bak. Şurası güzel olur. Neyse dur, odamı tamamladım. Ben bütün konulara geçiyorum vallahi. Aha, televizyon koyayım. Odamda gerçek hayatta olmasını istediğim istediğim şey bu. <laughs> Ama maalesef yok.
Bakalım. Eğlence odası. Şunu da koysak keşke. Neyse boşverin. Elektrikli süpürge koyalım. Bu da sürekli dönüp duruyor ama neyse hadi. Sonra da ne koysak bir şeyler. İşte ayarlayalım. Yanlara puf muf koysak. Bu arada bu kadar normalde istekli olurdum video çekerken, şu anda çok isteksizim. Çünkü böyle uzun şeyleri düzenlemek bir de tablette olunca aşırı zor oluyor. <laughs> O yüzden çok istemsizdim. Diğer videolarda ne güzel şeydi. Keşke çekmeseydim bu videoyu, düzenleyip göstersem ama o zaman da daha çok sıkılacaktım. Çünkü siz varsınız şu anda. O zaman kimseyle konuşamıyorum falan. İşte. Şu an sizle konuşuyorum en azından. Neyse videomuz geri dönelim. Şunu koyalım. Bu arada buradaki eşyalarımı nereden aldığımı merak eden varsa sorabilirsiniz. Söylerim. Bu arada yakın zamanda bir soru cevap yapacağım. Yine. Ama bu sefer kendimle ilgili değil, PKXD ile ilgili sormak istediğiniz sorular olacak. Hazırlıklı olun. Yani şu an bile yazabilirsiniz. Akvaryum varmış. Deprem oldu lan. Dur şunu masanın üstüne koyulmuyor mu akvaryumlar? Şu yeni gelen akvaryumlar masanın üstüne koyulmuyor mu? Deneyeyim mi? Olur mu acaba? Mesela diyelim şunu çıkardım. Buradan koydum diyelim. Tamam. Sonra akvaryumlarını ne diyeyim? Ya her videoda sürekli şarjım az, niye? Takmadım için. Ya gel. Aldım. Koyulmuyor, ters koyuluyor, olmuyor. Şu masayı yok edelim. Şimdi de ne yapsak başka, lamba falan. O lambayı, YouTuber'lık lambası gibi bir şey var ya şurada, onu da YouTuber odama koymak için bekliyorum ama o yüzden kullanmayacağım şu anda. Evet böyle odam. Tamamdır, benim odam da. Lan gidemiyorum lan. Bir dakika. Lan üstte kaldım. Ne oluyor lan? Arkadaşlar merdivenden inmek istiyorum. Lan <laughs> kaldım yukarıda. Heh, şimdi.
Tamam, burayı şimdi YouTuber'lık odası yapacağım. Burası koridor gibi bir şey var mı? Önemli değil işte. Şimdi du, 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 du. Buraya bilgisayar koyacağım. En kalitelisinden. En kalitesinden. Benim videolarım en kaliteli bilgisayardan. Gerçekten bilgisayar kullanmıyorum ama neyse. Bilgisayar görmüştüm az önce. Nerede bu? Kaliteli bir bilgisayar arıyorum. Ya. Nerede bakalım başka Nerede bu ya? Neyse, o bilgisayardan önce bunları koyalım. <clears throat> Yeşil perde gibi bir şey vardı orada. Onu da koyacağım da. Şuraya bir tane bunu koyalım. Burada olabilir işte. Dekor. Ah, burada. Bilgisayarı buldum. Tamam. Buraya bir tane daha bilgisayarı koyayım hatta. İki tane olsun. <clears throat> Ay, sesim gitti. <clears throat> Dur. Yanlış konuşacağım diye olmuyor. Şimdi de onları yapıyoruz ama bir tane onun koltuğu var ya. Başka bir güzel koltuk. Tam oyuncu koltuğuna yakışan. Şurada bir tane var eski. Bu. <clears throat> Tamam. Oldu işte, birazcık yamalı tövbeler oldu. Süslemelerde şimdi burada olabilir. Ne diye bakacağım. Aa, ya da buldum arkadaşlar. Şu resim çerçevesinde yeşil bir ekran çekip oradan <laughs> olabilir mi? Hadi güzel. Lan ağaç ne alaka? Aa, şuradaki bahçe gibi bir yer var ya, oraya ağaç koymak için. Şuraya bir tane pasta. Sonra da bir arkama poster. Balonlar filan koyalım işte. Aslında bunun yerine ben buraya hep o ışıklı lambayı koyacağım. Hı hı. Bu böyle.
Nasıl koysam ki burayı da hazırladım ya. Kamerayı buraya koyacağım. Beni çeksin mesela burada bir şeyler yaparken. Neyse hadi öyle olsun bari. Bitki koysam mı? Koyalım. Neyse bugün de buraları yaptık. Part 3'te görüşmek üzere. Part 3'te buraya devam edip yukarı bahçemizi yapacağız. O zaman videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Part 3'te burayı düzenlemeye devam edeceğim. O zaman hoşçakalın ve bay bay.